Boy, kabile, aşiret, bu kavramların farkı nedir? Bunu soruyor seyircilerimiz.
Şimdi e, aynı şey değil tabii.
Aynı şey mi?
Evet. Yukarıdan aşağı doğru bir e, piramit şeklinde anlatabiliriz biz bunu. E, piramidin en tepesinde boy durur. Yani aileler, en alttan başlayalım. Belki böyle daha doğru olacak, anlaşılır olacak. Aileler bir araya gelerek oymakları meydana getirirler.
İstersen şeye göre anlat. Türk mesela nerede şimdi? Türk kavramı.
Türk en üst.
Türk kavramı en tepededir. O bizim milli adımızdır, siyasi adımızdır.
Nedir bu? Evet.
Bütün Türkçe konuşanlar, bütün Türkçe konuşanlar tarihten bu tarafa, bildiğimiz en eski tarihten bu tarafa Türk diye isimlendirirler.
Peki Özbek, Uygur, Oğuz bunlar nesi?
Onların hepsi Türk şemsiyesinin altında yer alırlar.
Ne?
Şimdi biz Oğuz Türk'üyüz. Biz Türkiye Türkleri Oğuz.
Hayır. Boy mu, kabile mi? Ne bunlar? Ha, isim verilmedi mi bunlara?
Şimdi şimdi önce e, Türk'ü şemsiyenin yukarısını alırsak herhalde boy diyeceğiz bunlara. Türk önce Türk boyları diyeceğiz veya Türk toplulukları diyeceğiz.
Topluluk boyu değil de.
Topluluk mu demek daha uygun olacak?
Tabii çünkü Oğuzların alt boyu ana boy diyoruz ya.
Ha, ondan sonra bir de kendi işlerinde boylara ayrılacaklar bunlar.
Öyle demek lazım.
Biz Oğuzlar önce yirmi dört boy halindeyiz. Sonra da e, boy geleneği kaybolduktan sonra da aşiretler ortaya çıkıyor. Ama anlaşılır olması bakımından şöyle tarif edeyim. Aileler bir araya gelerek bir oymağı meydana getirirler. Bu oymak, bu oymaklar Osmanlı Devleti'nde e, oba diye de isimlendirilir. Oba ve oymaklar meydana gelir.
İsimle açıklar mısın onu mesela?
Efendim?
İsim vererek. Kimler mesela?
Mesela Türkmen oymağı, Ali Uşakları diyelim mesela.
Hı.
Ya Alili diyelim, Velili diyelim. Yani en küçük isimden başlar bunlar.
Hı.
Sonra bunlar bir araya gelerek bir cemaat meydana getirirler. Cemaatler isim isim alırken başlarındaki reislerin ismi olabilir, bulundukları coğrafyanın ismi olabilir. Mesela Şemseddinli veya Okçu İzzettinli veya işte Ketüdalı gibi isimler olabilir. Bunlar en küçük isimlerdir ve bize bugün gelmiş olan isimler de daha çok bunlardır. Yani bir boy isminden ziyade ailenin mensup olduğu ilk cemaatin ismidir. Cemaatlerin bir araya gelmesiyle de kabileler meydana gelir. Bu kabileler mesela bizim bugün boy diye boy isimleri içinde de yer alan Avşar gibi, Çepni gibi, Dokuz, Eymir vesaire isimler taşıyan e, kabileleri meydana getirirler.
Hı.
E, tersinden baktığımız zaman da şöyle söyleyelim. Avşar diye bir boy vardır. Bu boyun içinde küçük küçük cemaatler vardır. Bu cemaatler Gündüzlü Avşarı, Köpekli Avşarı, e, Ulaşlı Avşarı gibi çeşitli isimler alırlar. Onlar da daha aşağıda kendi ailelerinin isimlerini taşıyan isim alırlar. Üstteki boy ismi kaybolduğu için ve unutulduğu için aileler bugün kendilerini soy adları, adlar olarak bu tür tanınmış, tanıdıkları isimleri alırlar.
Bugün Anadolu'ya gittiğimiz zaman da bu soy isimlerini, aile isimlerini soy ismi olarak almış olan çok sayıda aile görüyoruz. Bu aileler soylarını araştırmaya kalktıkları zaman da öncelikle karşılaştıkları tablo budur. Yani e, cemaat isimleriyle. Bazen bunlar, bu cemaat isimleri köylerin de isimleridir.
Hocam cemaatten yukarı çıkalım yaymadan şimdi. Cemaatten
Cemaatten yukarı doğru çıktığımız, yani bu köylerin de isimleri, cemaat isimleri buradan alırlar. Sonra üstte bir boy vardır efendim. Bu boylar,
kimler mesela?
işte az önce de e, saymıştım, e, yirmi dört Oğuz boyudur. Bu yirmi dört Oğuz boyu Anadolu'ya gelmiştir. Bunlardan yirmi iki tanesinin ismi te, e, tespit edilebiliyor.
Hı.
Mesela Osmanlılar Kayı boyundandır. Akkoyunlar Bayındır boyundandır. Karamanoğullarının Avşar boyundan olduğuna dair kuvvetli deliller vardır. E, Dulkadirler Boz okludur. Ramazanoğulları üç okludur. Yani bunlar boy isimleridir. Fakat asıl mesele şu, yani seyircilerimizin de bilmesi gereken asıl mesele şu. Zaman içerisinde bu boy geleneği kaybolduğu için siz Anadolu'nun herhangi bir yerine gittiğiniz zaman siz hangi boydansınız diye soru sorarsanız buna cevap alamazsınız.
Yani Avşar olduğunu,
Unutuyor.
Unutuyor tabii ki, yerleşik hayata geçiyor.
Kayı olduğunu unutmuş çoğu yer.
İşte benim verdiğim örnek de bin sekiz yüz elliden sonra iskan olduysa, yerleşik hayata gelirse onlar biraz hatıraları taşıyorlar. Onun dışında herkes unuttu. Asıl mesele şudur. Unutmak bize neye sebep oldu? Biz milletleşme sürecine girdik. Kabile kabile, sen şu kabiledesin, ben bu kabiledeyim tartışması bitti. Hepimiz Türk olduk yani.
Hı.
Böylece milletleşme sürecimizi tamamladık.
En üstteki şey.
Biz ısrarla, şimdi biz bunları konuşuyoruz. Herkes eminim defterlerini açıp biz acaba hangi boydanız diye şey yapıyor. E, bulamaz onu.
Soruyorlar canım, şu dedem şunu söylemişti, anneannem şöyle demişti.
Ha, İşte onu bulamaz. Neden bulamaz?
Peki boyun üstünde ne var hocam?
Boyun üstünde artık Türk var.
Türk, Türk.
Boyun üstünde Türk var. Boy geleneği de kaybolduğuna göre işte demek ki bu bin yıllık buradaki milletleşme süreci e, tamamlanıyor demektir yani.